Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Video için yapacağınız beğeniler bizim için kıymetli diyebiliriz. Aynı zamanda analizini yapmamı istediğiniz altcoin'ler varsa da yine yorum kısmında belirtmeyi unutmayalım. Ee, hızlıca Bitcoin analizine başlamadan önce Pepe ve Floki için konuşayım arkadaşlar. Pepe ve Floki'de arkadaşlar ciddi anlamda büyük bir potansiyel var mı? Hani e, bu alandan itibaren çok ciddi karlar elde edilir mi? Edebilir mi? Bin kat yapabilir mi? Bunları konuşalım İsterseniz. Öncelikle market cap'lerine bakmak lazım. Bunun için Pepe'nin şu anki market cap'ine baktığımızda kırk ikinci kırk üçüncü sırada gezdiğini söyleyebiliriz. bir nokta iki milyar dolarlık bir market cap'e sahip. Biz Pepe'nin mesela buradan ilk yirmideki yerine bakabilirsek, yani ilk yirmiye yükselmesiyle birlikte ne kadarlık bir market cap elde edecek? Hemen isterseniz ona bakalım. Leo varmış bu sırada. E, yirminci sıraya gelmesi demek üç milyarlık market cap'e erişti. Yani buradan üç kat yaptığında yirminci sıraya gelir. Peki buradaki projelerde tabii ki yükselecektir. Diyelim ki on kat yaptı. Yani Pepe'de maksimum görebileceğimiz market cap'lerin aslında burada e, otuz katlık bir yükselişe e, tekabül ettiğini söyleyebiliriz. Bu da aslında baktığımız zaman bizim için ne anlama geliyor? Pepe'de hani max görülebilecek seviyelerin bence otuz kat civarında olmasını bekleyebiliriz. Yani bu alanda evet Shiba ilk ona girdi, e, Doge ilk ona girdi. Bunlarda güzel hareketler geldi. Ama market cap'ler oldukça geriden geldiğinde, yani market cap'te bin küsürlerdeyken Shiba aldığında sen ciddi anlamda büyük paralar kazandın. Market cap kırk ikinci sıraya geldiğinde Pepe'de ciddi bir kazanç vaat ediyor mu şu anda? Açıkçası bu istediğiniz beklediğiniz kazançları vaat etmiyor. Ama şunu yapar mı derseniz, yirmi kat yapar mı hocam buradan derseniz yirmi kat yapma potansiyeli var. Ama yirmi kat için ben bütün paramla gidip Pepe alır mıyım? Almam. Ne yaparsın Pepe veya Floki alacaksan? Paranın yüzde bir ile aynı sepetindeki bir coin gibi değer verirsin. Hani sen çok hoşuna gitti, çok beğendin, yüzde iki ile alım yaparsın. Kenara atarsın, tutarsın. Ve dediğim gibi e, bu halde bir alım makul duruyor. Onun dışında Floki'ye bakalım. Floki'de de aslında benzer durum söz konusu. Floki geçen yıldan elimde bir miktar vardı. Çok ciddi bir değer kazancı yaşamadı aslına bakarsanız. Ee, yani bu anlamda hani böyle aldı uçtu gitti diyebileceğim bir e, yükseliş getirmedi Floki. Lakin hani bu alanda güzel bir yükseliş yaptı dip seviyesinden itibaren. Hemen şöyle hatta şuradan grafiğini de açalım. Hemen şöyle bir bakalım. Ne kadarlık bir yükseliş yapmış şu fiyatta. Hemen şöyle dip fiyattan itibaren baktığımızda beş altı katlık bir yükseliş hareketinden bahsediyoruz aslında. Yani birçok projede aslında bu tarz hareketleri gördük. Yani Floki'nin de market cap'i oldukça yüksek. Ee, önümüzdeki süreçte e, yukarılara oynayabilir mi? Evet. Üçüncü köpek coin'imiz olarak girebilir. Ben bunları çok sevmiyorum biliyorsunuz ama maalesef market buralara evriliyor. Ee, bu popülaritesi yüksek projeler e, markette ciddi anlamda yer bulmaya devam ediyor. Şimdi Pepe ile Floki'yi karşılaştırdığımızda Floki'nin burada üç katlık daha fazla bir avantajı olduğunu söylemem mümkün açıkçası. Çünkü market cap olarak baktığımızda üçte bir fiyatında bulunuyor. üçte bir e, büyüklüğünde bulunuyor diyebilirim Pepe'nin. Bundan kaynaklı e, hani Pepe alınabilir mi? Alınabilir. Floki bir tık daha mantıklı geliyor benim için. E, bu iki projeyi de arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Ama Floki'de de şöyle bir durum var. E, bu alanda Floki yatırımcısı uzun zamandır bekliyor. Yani burada satış baskısı oluşturacağı yerler de var. Yani tercih size kalmış arkadaşlar. İkisinden de mesela yüzde bir yüzde bir atabilirsin sepete veya yüzde sıfır nokta beş yüzde sıfır nokta beş atarsın sepete. Ama hani böyle e, bin kat yapar mı dediğiniz hayalleri e, suya düşüreceğim arkadaşlar. Burada bin kat ikisi de asla ve asla yapamayacaklar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu hayallerle lütfen Floki ve Pepe almayın. Yani sizin yapacağınız burada yirmi otuz katlık artışları görür mü görmez mi? Ee, bunun hayaliyle devam edebilirsiniz. Ee, beklenebilecek artışlarda, yani olası bir yükseliş senaryosunda on on beş katları görebilecek projeler olarak değerlendirebiliriz. Evet, onun üzerinde çok da durmaya gerek yok. Hemen hızlıca nereye geçiyoruz arkadaşlar? Bu alanda hızlıca arkadaşlar Bitcoin grafiğiyle devam ediyoruz. Bitcoin'de öncelikle şöyle bir haftalık tabloya baktığımızda nasıl duruyor hemen değerlendirelim. Bitcoin'de haftalık tabloda şu alanda bir dip oluşumundan bahsetmemiz mümkün olacak. Bu hafta eğer güzel bir yeşil mum görürsek şurada artık bizim bir dip noktamız olacak. Neresi orası? yirmi yedi bin beş yüz elli bandı. Tabi tam istediğim şekilde bir dip oluşumu değil. Yani bu alanda şöyle güzel bir dip görüntüsü yok. Yani şuradaki gibi bir dip oluşumu bizim için çok daha güzel, çok daha sağlıklı veya şuradaki gibi bir dip oluşumu çok daha güzel ve çok daha sağlıklı. E, bu alanda da ama e, yine dip kabul edeceğimiz bir oluşum var ve bundan sonraki süreçte en azından stop konumu olarak belirleyebileceğimiz seviyeyi biz yirmi iki binlerden yirmi yedi bin beş yüzlere kadar, yani beş bin beş yüz dolar yukarı taşımış olacağız. Şu anda haftalıkta ekstrem bir sıkıntı gözüme çarpmıyor. Gelelim günlük grafiğe. Günlükte neler var dersek günlükte de aslında bu alanda ekstra bir sıkıntı yok. Yükselen dip ve tepe noktaları oluşturmaya devam ediyoruz. Bir sonraki tepe noktamız bizim yirmi dokuz bin beş yüz bandında, buranın kırılımıyla birlikte otuz iki bin bandı çok rahatlıkla görünecektir arkadaşlar diyebiliriz. Hatta bu hafta sonunda dahi bu hareketlilik beklenebilir. Hemen geçtik arkadaşlar dört saatlik tabloda kısa vadede neler var? Kısa vadede kırılımlar gelmiş. Aslında baktığımız zaman burada yirmi sekiz bin sekiz yüz bandının öneminden bahsetmiştik. dört saatlik kapanış gelmesiyle birlikte bu hat bizim için destek görevi görmeye başladı. Ve şu anda bütün ortalamaların üzerinde devam eden bir e, Bitcoin grafiği var dört saatlikte. Yani kısa vadede her şey pozitif diyebiliriz. Yukarı yönlü tekrardan önce otuz bin bandını zorlayacağız. Arkasından da otuz bir bin yedi yüz otuz iki bin bandına hareketlilik gelmesini bekleyebiliriz ki zaten otuz iki otuz dört bandı aralığı benim tekrardan arkadaşlar elimdekileri satacağım nokta olacak.
Evet, onun dışında burada bahsedebileceğim başka ne var dersek şöyle bir baktığımda şuradan belki bir şey çizebiliriz, hat çizebiliriz. Bak burada bir omuz baş omuz oluşturabiliriz. Şimdi burada bir geri çekilme gelirse eğer şöyle bir yirmi sekiz bin beş yüze tekrar ziyaretle birlikte bir omuz baş omuz oluşturabiliriz. Bu omuz baş omuz oluşursa hedefi ne olur? Hemen şöyle sizlerle paylaşayım. otuz bir bin dört yüz olur ki bu da özellikle e, long pozisyon kovalayan arkadaşlar için bir fırsat demek. Gelelim saatlik grafiğe. Burada da yükselen tepe ve dip noktalarımız devam ediyor. Ortalamaların üzerinde seyrediyoruz. Şu anda da bir destek noktasında olduğumuzu söyleyebiliriz. Özellikle aşağı yönlü olarak şu anda yirmi sekiz bin sekiz yüz kırılmadığı sürece arkadaşlar hiçbir problem görmüyorum ben piyasa üzerinde. Evet, Bitcoin için durumlar böyle. Peki dominans ne diyor bize? Dominans tarafına baktığımızda ise arkadaşlar bu anlamda günlük grafikte bir e, bu alanda fincan kulp oluşturma ihtimali mevcut. Burada özellikle takip edeceğimiz seviye kırk sekiz yetmiş bandı. Buranın üzerinde gelecek hareketlik bu fincan kulpu e, yukarı yönlü taşıyacak ki burada aslında fincan kulpun hedefi çok yüksek olmasa da, yani elli bandını işaret etse, çok yukarıları işaret etmese de kırk sekiz bandının üzerinde, hatta burada kırk dokuz bandının üzerinde bir günlük kapanış sağlayacağı için, e, çünkü burasının günlükte kırılımı da çok önemli, daha öncesinde dile getirdim. E, kırk dokuz bandının üzerindeki bu kırılımı sağlayacağı için arkadaşlar e, yukarı yönlü elli yedi bandının tetikleyicisi olacaktır ki zaten haftalık tabloya baktığımızda biz rekor kapanışları yaptık. Bu rekor kapanışla birlikte kırk sekiz bandı şu anda destek görevini görüyor. Bu da zaten altcoin'ler için tablonun hiç iç, iç açıcı olmadığını gösteriyor. Yani Bitcoin yatırımcısı şu anda çok çok daha karlı devam ediyor altcoin yatırımcısına nazaran. Gelelim küresel piyasada neler oluyor? Küresel piyasada herhangi bir sıkıntı görmüyorum ben. Özellikle Dow Jones tarafında bu anlamda en son bir alçalan dip yaptık. Bu alçalan diple birlikte sıkıntılı bir tablo e, karşımıza gelme ihtimali masaya girmiş oldu. Özellikle burada otuz üç bin üç yüz otuz üç bandının kaybı e, söz konusu oldu. Şu an bir an önce bizim ne yapmamız gerekiyor? otuz dört bin yüz bandının üzerinde bir kapanış yapmamız gerekiyor ki buradaki kırılımın fake olduğunu e, söyleyebilelim. Onun dışında ciddi bir problem var mı derseniz küresel piyasada arkadaşlar çok ciddi problemler yok. E, burada bankacılık alandaki ciddi sıkıntılar var. Bu da önümüzdeki süreçte aslında Fed'in elini e, sıkıştıran tablolar. Yani genel itibariyle aslında e, piyasalardaki bu çöküş, yani özellikle bankacılık sektöründeki bu çöküş e, bizim için bence negatif değil pozitif bir e, tabloyu masaya getiriyor. Çünkü e, Fed bundan sonraki süreçte her ne kadar böyle yine şahin konuşmaya devam etse de e, bu anlamda elinin giderek kısıtlandığını gösteriyor. Yani bir iki bin sekizi daha e, yaşamayı göze alabilirler mi? Bence alamazlar diye düşünüyorum arkadaşlar. E, hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Dediğim gibi ben buralarda artık faiz artırım rotasından vazgeçileceğini düşünüyorum ve piyasaların ciddi bir rahatlamaya girmesini bekliyorum. Ee, yine yüz bir bandındaki şu kırılım hala gele-, gelmiş değil. Özellikle bugün kapanışında yüz bir bandında kırılım gelirse özellikle söylüyorum Bitcoin'de hafta sonu bu otuz iki bandı rahatlıkla görülebilir diye düşünüyorum. Hala bu kırılımı yapabilmiş değiliz. Burada bir, e, fincan kulp oluşumu da mevcut. Bu kırılımla birlikte daha aşağılara dediğim gibi doksan dört elli bandına hedefleneceğiz. Ethereum bandı direnç noktasına yine geldi. Reddini yedi. Şu anda bu direnç hattını zorlayacak. Yukarı dediğim gibi iki bin iki yüz elliye kadar direnç alanımız olsa da burada iki bin yüz elli üzerindeki kapanışlar benim için arkadaşlar üç bin dolar yolculuğunu başlatır ki Ethereum'da di-, diyorum bakın Ethereum'daki bu kırılım altcoin'lere mükemmel bir cankan olacaktır arkadaşlar. Net şekilde bunu söyleyebiliriz. Ama Ethereum bu kırılımı yapması şu an için zor duruyor. Ee, yine bu alanda Euro dolar paritesinde pozitiflik devam ediyor. Altın tarafında yine pozitifliğin devam ettiğini söyleyebiliriz. Yukarıda iki bin seksen bantlarını gören bir altın grafiği var. Ee, burada özellikle iki bin seksen bandı, e, bizim şöyle bir hemen geçmişe döndüğümüzde aylık tabloyu şöyle açalım. Bizim için rekor seviye olabilecek bir noktaya yaklaştığımızı gösteriyor. Burada dediğim gibi daha öncesinde de bu nokta bizim için kritik bir seviyeydi. Ee, burada iki bin yetmiş bantların üzerindeki bir hareketlilik, e, bizim için yükselişi başlatacak hareketlilik olacaktı. Şu anda aslında altın rekorunu tazelemiş durumda ve yukarı yönlü bundan sonraki süreçte, e, rally'nin habercisi oluyor bu durum. Nasdaq tarafında bir problem yok. Doğalgaz tarafına gelecek olursak burada dip noktaya doğru tekrardan bir retest hareketi geldi. iki sıfır üçlerden tekrardan bir toparlanma gördük ki zaten bu sabah da sizlerle Telegram üzerinden bunu paylaştım. Onun dışında hemen şöyle devam edelim. Gümüş tarafında hiç problem yok. Özellikle bundan sonraki süreçte bu yirmi beş yirmi beş bandının destek olmasını bekliyorduk ki e, bugün içerisinde de buraya bir iğne geldi ve, e, tekrardan kafasını kaldırmayı bildi. Market cap olarak altcoin dominansında burada tekrardan bir yükselen tepe görüyoruz. E, bu bizim için şu anda kıymetli diyebiliriz. E, en azından, e, eğer kapanış burada gelirse altcoin'lerde şu banda kadar, e, altı yüz elli milyona kadar burada bir hareketlilik bekleyebiliriz ki bu da bizim için oldukça önemli ve değerli. Ee, devam ediyorum. Devam ediyorum. U S D T dominansındaki kırılım seviyesi de burada kıymetli. yedi bandının altında kalacak gibi. yedi bandının altında kalırsa tekrar altı buçuk bandı gelir ki bu da altcoin'ler için dediğim gibi, e, bir hareketliğin tetikleyicisi olur. Burada dominans tarafı, Bitcoin dominansını nasıl etkiler derseniz açıkçası haftalık bazda değerlendirecek olursak haftalık olarak belki burada yine kırk sekizin altı görünmeyebilir ama, e, iğne şeklinde, yani haftalıkta iğne şeklinde kırk sekizlerin altı görünebilir. E, böyle bir yansıması olabilir Bitcoin dominansına da. E, zaten Bitcoin'le birlikte yürüyeceği için altcoin'lerde, e, bu süre zarfında, e, bu anla-, bu anlamda net şekilde şunu söyleyebiliriz ki Bitcoin'in yükselişiyle birlikte buradaki dominansta kırılım gelecektir. Bu da altcoin'lere pozitif yansıyacaktır. Market cap'te, total market cap'te bu alanda e, bu senaryoyu destekliyor. Dolar T L tarafında on dokuz elli bandı göründü. E, burada arkadaşlar net şekilde söyleyeyim, benim on dokuz otuz bandı gerçekten beklediğim çevreydi. E, hani bu on dokuz otuz bandının üstünde salmasını beklemiyordum piyasaların. En azından seçim sürecinde baskılanmasını bekliyordum. E, lakin e, dolar T L tarafı ciddi anlamda bir ivme kazandı ve yukarı yönlü sert hareketlilikler gösteriyor. E, umarım devamı gelmez diyelim. Yani burada e, doların yükselmesi kimsenin işine gelmez herhalde bu ülkede. E, umarım stabilliğini korumayı başarabilirler. E, bundan sonrasında hep birlikte izleyeceğiz. Burada özellikle kapanış oldukça kötü arkadaşlar. B I S T tarafında bilginiz olsun. Şöyle bir baktığımızda dört bin dört yüz altmış bandındaki şu dört bin dört yüz yetmiş bandındaki destek hattı da kaybedildi. Burada e, artık son ortalamaya geldik M A iki yüze günlük anlamda. E, buranın kırılımıyla birlikte de zaten şu dört binli bantlar, belki de daha aşağıları üç bin yedi yüzlü bantları görmüş olacağız. Artık bu alanda benim için tekrardan B I S T tarafında alım yapılabilir lokasyon olacak. Daha dün bahsettiğim gibi burada ben illa alacağım B I S T'ten vazgeçemiyorum diyenlerin alım noktası burasıdır. Biraz daha aşağıda dört bin bandı. Ee, hani burada ben hisse senedi almak istiyorum, elimde hisse senedi olsun istiyorum diyenlerin e, alım noktasıdır. Daha aşağıda burası kaçmayacak alandır arkadaşlar. Dediğim gibi bu alanlara da çok az kaldı. Yani burada alım fırsatının geldiği noktalar e, yakın diye düşünüyorum. B I S T tarafında e, düzeltme hareketi yakın zamanda son bulacaktır. Evet, onun dışında ekstra bahsedebileceğim ne var derseniz açıklama kısmında Quantfury'nin linki var arkadaşlar. Bugün Telegram kanalından sizlerle mesaj olarak paylaştım. Burada P A T, B T C, Near ve neydi? P A T, B T C, Near ve doğalgaz arkadaşlar. Doğalgazı da çarpı iki kaldıraçla aldık. Ee, ve hani özellikle alım fırsatı gelsin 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 diye bekleyen arkadaşlar için alım fırsatının buralar olduğunu söyledim. Ee, bundan sonraki süreçte neler görürüz hep birlikte izleyeceğiz. Özellikle doğalgaz tarafındaki iki bandının korunmasını düşündüğüm için e, burada iki kaldıraç kullanma konusunda herhangi bir e, sakınca görmediğimi belirttim. E, hep birlikte dediğim gibi buraya yüzde onluk bir alım yaptık. Açıklama kısmında da Quantfury'nin linki var. Kriptoloji davet koduyla da kaydolursanız iki yüz elli dolara kadar da bir ödül alabilirsiniz. E, dediğim gibi e, şu anda mesela bin dolarlık bir para attın buraya. iki yüz elli dolar neye? Bitcoin'e, iki yüz elli dolar Near'a, iki yüz elli dolar P A T'a ve e, beş yüz dolarlık da arkadaşlar nereye? E, doğalgaza atmış oluyorsun ve dediğim gibi en azından doğalgazdaki karlılığı bir nebze arttırmış oluyorsun. Yani bin dolarını bin iki yüz elli dolar olarak kullanmış oluyorsun. E tabi burada bir tık daha fazla kaldıraç kullanan arkadaşlar var ama dediğim gibi e, o da kendi sorumluluğunu almış olacaktır ki hani böyle bir e, girişimde bulunuyor. Bir de şöyle gözüme bir trend çarptı, ona da hemen bakalım.
Şurada çok net bir yükselen trendimiz var arkadaşlar. Bu da takip edilebilir. Yani gayet de iyi çalışmış aslında. Şu anda çok net söylemek gerekirse yirmi dokuz bin altında bir kapanış gelmediği sürece saatlikte e, burada yukarı yönlü hareketliliğin devamı beklenebilir. Mesela geri çekilmelerde şöyle yirmi dokuz bin seksen bandı falan e, long pozisyon denemesi için e, mantıklı duruyor. Onun dışında ekstra ekleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten kaydolduğunuzda dediğim gibi iki yüz elli dolara kadar da ödül alıyorsunuz. İşlem ücreti, komisyon ücreti ve fonlama ücreti yok. Bu da çok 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 önemli arkadaşlar. E, Quantfury açısından yine TradingView'in bütün özelliklerini de bedava kullanabiliyorsunuz. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere, hoşça kalın.